Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz köpeğime gidiyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi bahçemize inmiştik arkadaşlar. Biz arkadaşlar topumuz da orada.
Biz bugün
Biz arkadaşlar top oynamaya inmiştik.
biz kö köpek geldi.
Evet arkadaşlar,
Evet.
Başladı.
Bahçemiz.
bahçemize bir köpek gelmiş arkadaşlar. Bakın topumuz da burada arkadaşlar.
Aa, şşt. Evet.
Ama onu gördük de arkadaşlar gidip çekek dedik.
Yeme bacağını, yeme, yeme. Hı hı.
İyi yapmışık, değil mi?
Hı.
Köpeği seviyoruz.
Ye, ye.
Evet. Melis ben eleyim.
Ay ne tatlıymış köpek.
Ve
Dur ben şöyle.
Misafir mi gelmiş Mert bize?
Hı hı. Arkadaşlar nereden geldiğini bilmiyor.
bir tane yemek yiyin.
Evet.
Arkadaşlar topla, toprağa yatmış bakın. Şöyle toprak o.
Bakın topla.
Korkutmayın. Küçük.
Topu bırak.
Tamam olsun.
İnşallah patlar.
Yok yok korkmaz.
Bak kapıyı al topunu.
Köpeğe atmazsanız korkmaz.
Patladı. Onun yerine gidersin.
Ah! Ay sakat gibi oynatıyor arkadaşlar.
Ay ayağını elleme Mert. Melis.
Bak.
Acır acır. Kuyruğu da acır. Sevdin mi sen köpeği?
Daha da yeme hamur. O kötü kötüyse gidin eve gidince sen yemek yiyeceksin. Bak kulak.
Kulak.
Al sen mama yeri var. Tas.
O da size mi bakıyor?
Al tas tas. Al tas. Tas ye. Al tas. Tas ye.
Arkadaşlar köpek bizim bahçemize gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar biz bahçeye çıkak oynayak demiştik arkadaşlar. Arkadaşlar topla oynayacaktık da video çekecektik.
Bak benim de ayağım var.
Köpeği görünce köpekle çekek dedik arkadaşlar.
Evet.
Ye, ye.
Arkadaşlar belki biraz sonra da o topla çekeriz arkadaşlar.
Elimi ısırma.
Evet. Bir de baktık ki
Köpek var.
<laughs>
Arkadaşlar toprağın içine yatmış.
ot mu yiyor?
Atıyor.
Hmm.
Et diyor.
Evet.
Etimiz yok.
Etmiş yok.
Aha arkadaşlar bakın. Böyle toprağın altına yatmış arkadaşlar.
Biraz ekmek verelim de yesin. Değil mi?
Biraz ekmek yiyelim de yiyiz.
Acıkmış.
Zaten ekmek çok var evde.
Evet.
Aha! Bak nasıl ya? <laughs>
Oynuyor. <laughs> Mini mini mini.
<laughs> Benim benim.
Arkadaşlar.
Aa, elimi ısırma.
<laughs>
Elini uzatma.
Ah, bunu da ye.
Arkadaşlar büyük dişini gördünüz mü? Bir tane büyük dişi var.
Aa, ne ısırma.
İki tane arkadaşlar. Ben gördüm. Ah.
Ama korkuyor.
Korkma benim arkadaşlar. Arkadaşlar korkma benim. Tane buna ye.
Hadi bay bay diyelim.
Neyi vereyim?
Bye bye.
Bay bay. Bize abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Hayatmayın. Bye bye.
Bay bay.